Evet, merhabalar. Ufak bir karlı günden nasılsınız? İyi misiniz? Valla ben e, çok iyiyim. Evet, kendinizi sadece kendinizle kıyaslayın diyerek başlamak istiyorum. Başkaları ne yaparsa yapsın, hayatınızın konusu başkaları değil, sizsiniz. Onların yoluna bakmak yerine kendi yolunuza bakın. Sizin yolculuğunuz kendi yolunuzdan geçiyor. Kıyaslama yaptığınız zaman o enerjiyi de üzerinize çekiyorsunuz diye söylemek istedim. Evet. Şimdi bugün iki kahve fincanımız, iki tane destemiz var. Her ikisini onlara göre uyumlayıp, niyetleyip seçtim. E, ve bugün bu şekilde bakım yapmak istedim. Bunu da çok sevdim. E, eğer siz de sevmiş olursanız e, bu şekilde de devam edebiliriz veya e, başka şeyler yapmamı isterseniz onu da söylemenizi isterim gerçekten. E, bir danışanım söyledi bunu da. Hemen bunu da yapmak istedim. Benim için bir şey fark etmiyor. Enerjimin sizlerle olduğunu bilin lütfen. Ben bunu severek ve gerçekten isteyerek yaptığım sürece her zaman isteklerinize ve dileklerinize açığım. Bunu bilmiş olun lütfen. Ve eğer seçiminizi yaptıysanız hemen başlamak istiyorum. Evet, ilk önce buradan başlayalım o zaman, olur mu? Tamam. İlk önce kahve fincanımı açtım ve ooo güzel. Şöyle atı şeylerden kalan bir şekilde hmm, sıkıntılarınız dışarı çıkıyor diyeyim. <laughs> Evet, bakın. Gerçekten de ama öyle oldu. Evet, bunalmış, yorulmuş, kalbindeki kişiyle ters olarak bir şekilde konuşup daha sonrasında düzelmek için çaba sarf etmiş birisi var burada. Bu çabaların sonucunda bir inat görüyorum. Resmen lades kemiği var yani resmen ama. Her iki kişi arasında bir inat, bir e, rekabet söz konusu ve bu rekabet bir şekilde hayatın içerisinde de e, size her konuda yansımış. Fakat daha sonrasında e, sanki bu kötü gibi giden olayların arkasına sizi muhteşem bir güzellik bekliyor ve bu güzellik e, resmen bir tek kelebek kanadı çıkmış. Sanki bir tarafınızı dönüştürmüşsünüz, değişmişsiniz ama diğer tarafınız hala aynı ve sabit. Lütfen diğer tarafınızı da değiştirin diyeceğim. Evet, e, bir takım yollardan, planlamalardan geçilmiş fakat e, gözden geçirdiğiniz her konuda bir şekilde hep aynı noktaya takılı kaldığınızı görüyorum. Evet, bu ilişkide e, kalbinizdeki kişiyle, aklınızdaki kişiyle farkında olmadan kendi kendinize setler örüyorsunuz ve e, aslında e, belki evlisiniz, belki de ciddiyete giden bir ilişki buradaki.
Veya beklentiniz bu şekilde, bununla ilgili çok önemli bir gelişme var. Ama bir dönemin e, geçmesi gerekiyor. Bu dönemde özellikle lütfen dışarıdaki insanların sizin hakkınızda ne söylediğine, onun hakkında ne söylediğine önem vermek yerine bu ailenizden bile olsa kendi içgüdülerinize muhakkak güvenmenizi tavsiye edeceğim. Evet ve <clears throat> hayatınızın akışında beklenenin üstünde bir para girişimiyle karşı karşıyasınız. Ve arkasından bu dönüşümü gerçekleştirdiğinizde bu paranın akışını görüyorum. Diğer hani yarım kalan taraf vardı ya, orayı e, tamamlamanız gerekiyor. Burada sizi bekleyen ya eski erkek arkadaş ya eskide kalmış birisi, eski eşiniz olabilir, eski ciddi düşündüğünüz birisi olabilir. Onunla ilgili de bir haber var. Bunu da lütfen atlamayalım. Evet, tab- yani fincanın tam ortasında şekil değiştirilmiş bir iyilik söz konusu. Yani bu ne demek? Size iyi görünüp de e, arkanızdan sanki farklı bir şekilde konuşan birisi olabilir veya size iyi görünüp de istemese bile kötülüğü dokunan birisi olabilir. Her enerjinin e, size gülümseyerek geldiği noktada değişebildiğini lütfen unutmayın. Sonuç olarak insanlar bir şeyleri söylerken düşünmeden konuşuyorlar ve ne şekilde hareket edeceğiniz konusunda size akıl verirken aslında sizi yanlış yönlendirmiş de olabilirler. Lütfen bu konuya da dikkat edelim ve tabağımıza bakalım. Evet, taçlanacaksınız. Kalbinizdeki kişiyle taçlanacağınız bir dönem. Hatta böyle Galata Kulesi gibi ondan sonra öyle bir yerde beraber baş başa böyle seyredebileceğiniz güzel bir yerde bulunacağınızı görüyorum. Ee, buradaki konuşmalar ayrılık gibi olsa da aslında bütünleşmek adına ipuçları veriyor. <clears throat> Bu ne demek? Yani e, belki de ilişki kopma noktasına geldi veya başka bir şekilde hayatınızın içerisinde kuşkulandığınız sırları, gizleri, gizlilikleri oldu ve onun onları öğreneceksiniz. Aslında hiç düşünmediğiniz gibi şeyler olduğunu farkına. Evet, dengede kalmalı ve ılımlı olma zamanı dedik ve devam ediyorum açmaya. Evet. Hoşnutsuz olduğunuz dönemler ve sabrınızın sınandığı dönemleri geride bıraktığınızı görüyorum. Evet, hani o bir tarafınız değişmek istemişti ya, evet, artık lotus çiçeği gibi değişime başlamışsınız. Hatta bununla ilgili sessizliğinizi koruyorsunuz ve sessizlik sanki sizin bir şekilde silahınız gibi. Bu silahı, bu silaha takınırken yalnız bir takım fırsatları kaçırabilirsiniz. E, lütfen e, her şeyin ortasında, dengesinde kalmanız gerekiyor. Sessizliğinizin de bir dengesi olması gerekiyor. Buna lütfen önem verin. Bin, e, bu dönem e, hayatınızda devam etmeye çalıştığınız ruhani bir dönüş de gözüktü. Ve bu dönüşün sonucunda evet, karşınızdaki ve kalbinizdeki erkeğin de alakalı olduğu, sizinle ilgili e, bir takım planlarını hala görmediğiniz için olabilir ama biz falda gördük. Evet, Ve söylenenler, evet demin de konuşmuştuk bunu. Söylenenler karşısında eliniz kolunuz bağlı kalıyor ve topluluk, yani diğer insanların lütfen laflarına aldırış etmeyin. Elinizdeki, kolunuzdaki bağları çözün. Bütün duygularınızı ve düşüncelerinizi artık aktarabileceğiniz bir dönem. Bir yalan gördüğünüzde sustuğunuzu görüyorum bir de. Ve lütfen artık e, bu konuda da yenilenmeniz gerekiyor. Yalana ortak olmak istemiyorsunuz. Bunu çok net görüyorum. Bu konuyla alakalı e, bir yenilenme istiyor. Çünkü hilekarlık kartı verdi. Ve hilekarlık kartı e, bir şekilde kendini koruma amaçlı bir yalandan bahsediyor. E, çünkü e, onun sanki bir e, açığı, açığı demeyeyim de güçsüz olduğu bir konuda bilgi almışsınız gibi. Burada hani çıkmıştı, e, bir takım itiraflar da olacak bununla ilgili. Yani kalpte tezatlık savaşa benziyor dedi kartımız. Kalpte tezatlık yaşamayın. Ee, onun hayatıyla ilgili bir takım yanlışları olabilir ama bunlar sizin sizin ilişkinizle ilgili değil diyor. Yani bunu zaten e, kalbin huzur bulsun diye de söylemiş olabilir bu yalanı. Bilginiz olsun. Evet, ben evlilik meleğiyim dedi. Aynen fincanda çıktığı gibi. Tam da şu anda sana bu konuda yardım edeceğim dedi. Evet, evlilik bekleyenlere müjde. Pekala, buradaki melek kartım ne dedi? Dikkatli olman gerekiyor. Daha ileri gitmeden önce bu konunun derinlemesine gözden geçir dedi. Evet, e, bir kişiyle bu şekilde ciddi düşünüyorsan, onun e, bir takım huylarını görmezden geliyorsan lütfen gözden geçir. Evet, evlilik olacak. Fakat senin dönüşümünü de tamamlaman lazım. Belki sen dönüştüğünde karşındaki insan da dönüşür ve seninle ilgili olan bütün planlarda senin daha çok fikrine ihtiyacı duyduğunu bilebilir. Yani kesinlikle vazgeçme, ilerle çünkü senin için hayırlı bir durum. Kendini bu arada lütfen e, incitme. Yani kendinle ilgili olan enerjini insanlara e, iyi gözükmek yerine kendine harca. Nasılsan öyle davran. E, çünkü bedenen ve fiziken e, değişimdesin ve bazen enerjin düşebilir. Bu e, ayıp bir şey değil, günah bir şey değil. Lütfen kendine dikkat et. Ve sana gelen hayat kartı iki tane geldi. Başkalarının acılarını da yüreğinizde hissedin. Diğer insanlara da çabaları, hayal kırıklıkları, sıkıntıları ve yetersizlikleri olduğunu bilin. Ve onlara yüreğinizi açın. Herkesin elinden geleninin en iyisini yapmaya çalıştığının farkına varın. Kimseyi yargılamayın. Merhamet duygusunu her zaman kalbinizde taşıyın. Dünya iyiliklerle güzelleşir. Herkese ve her şeye iyi davranın. Böylece evren doğal güzelliğinde dönecektir. Evet. Burası bu şekilde devam etti. Biraz hızlı mı oldum gene? Evet, değil mi? Biraz hızlıyım ya. Umarım e, bu hızım sizi rahatsız etmiyordur. Ben böyle aktı mı işte bu şekilde olabiliyor ancak bende. Kusura bakmayın ne olursunuz yani. E, Gerçekten kendime kızıyorum. Yani e, evet, akı, akıcı olmaya başlıyor ve birdenbire ben o enerjiyi tutamıyorum. Bende de böyle. Ne diyeyim? Evet, sıradaki fincanımız ve kartlarımız burada. İlk önce fincanımıza bir bakalım. Aa, aa, burada hiçbir şey yok. Ne güzel. Tertemiz, fakat iki tane olay konusunda işinde gücünde aynı mevkide e, ve kendisiyle ilgili değişim yapmayı sevmeyen sabit kararlı bir karakterimiz var. Ve bu sabit kararlar içerisinde hayatın akışında kendini bir türlü e, nerede olmam gerekir, nerede durmam gerekir konusunda tutmaya çalışan bir kişi. Evet, haklısın. E, hayat sana hep zorluklarını göstermiş. Fakat zorluklar yaşanırken, devam ederken bu sınavın içerisinde bilmen gereken bir durum var. Sen sevilensin. Bunu unutma lütfen. Kalbindeki kişiyle alakalı iki yolda bir kere ayrılık yaşanmış. Hatta şu anda da çok birlikteymişsiniz gibi gözükmüyor. Varlığıyla yokluğu bir olan bir e, kalbimizdeki kişi çıkmış ve düşünceleri bir türlü duyamıyorsun, onu hissedemiyorsun. Daha doğrusu anlayamıyorsun. Neden peki bu şekilde hareket etmek yerine kendi hayatını biraz daha güzelleştirmiyorsun? Çünkü sadelikten yanasın. Evet, her şeyin fazlasında gözün yok. E, ama senin de eğlenmeye, senin de e, bir takım ihtiyaçlarının karşılanmaya ihtiya- karşılanması gerekiyor. E, ama sen sabahat etmeyi, sabırlı olmayı e, seçmişsin. Tabii ki bunlar çok önemli. Ama kendi beklentilerini arkada tutarak yapıyorsun bunu. Bunu yapma. E, burada gördüğünüz gibi sadece tabağımızda şöyle bir şey çıkmış. Ve e, kendi çerçevesini oluşturan kişi, kendi çerçevesinden birazcık olsun dışarı çıkması gerektiğini ve dışarıdaki insanların e, acaba e, benim hakkımda kötü mü düşünür, şöyle mi olur, böyle mi olur demek yerine kendi ayakları üzerinde durması gerektiğini görüyorum. Evet, aldatılmaktan korkan, güvenilir bir rehbere ihtiyacı olan, plansız, programsız hiçbir şeye adım atmayan ama bir şekilde dönüşümü yaşayacak olan kişi. Bir başarısızlık var burada. Yani e, hayatında hiç aldatılmamışsın belki ama devamlı bir aldatılma hissi taşıyorsun. E, ve senin aslında en büyük sorunun egon. Kalbindeki kişiye karşı da egon var. E, hayata bakış açında da bir egon var. Bu hayatımızdaki kartımız. Onu daha sonra okuyacağım. Şuraya koyuyorum.
Evet, kabul etmeyiş var, kabul edil, yani edilmeyen bir tarafın var. Karışık kararlar var. Ee, araştırma yapman gerekiyor ama devamlı bir erteleme var. Kendi ertelemeni yapmıyorsun çünkü e, kabından dışarı çıkmak istemiyorsun. E, bir takım parlak fikirlerin var ama zorlu bir dönem diyorsun ve gerçekleri göremiyorsun. E, lütfen olumsuz ya da korku odaklı düşünme. Çünkü bir dönüşüm seni bekliyor. Ve bu büyük bir başarısızlıktan sonra olacak belki ama hayatım alt üst oldu deme. Altının üstünden iyi olmadığını nereden bileceksin? Ve inan ve her, e, geçmişteki yaşa, geçmiş yaşamındaki o e, çocukluk travmalarını lütfen unut. Geçmişte yaşadığın belki çocukluk travması, belki gençlik hataları, belki inançlarına ters hareketler. E, fakat bu sıradanlıktan kurtulman gerekiyor. Çünkü koşullamaların var. Yani öyle olursa bunu yaparım. Bunu yaparsam öyle olur. Ay şöyleydi böyleydi. Hayat bu değil. Sana lütfen kapılarını açmış olan hayatı kucakla. Bolluk seninle beraber olacak. Sen değişimi kucaklarsan. Ve asılmış adam. Evet, e, cefa çekmiş olabilirsin. Artık merhametini bile e, yitirmiş olabilirsin. Fakat <clears throat> her çektiğin e, cefanın e, ödülünü görmeye hazırlan. Çünkü artık ödül zamanı. E, ruhunu, yaşamını açlığa karşı itmişsin ve yaşadığın üzüntünün içerisinde haberler geliyor. Bu kadar fedakar olduğun için ve e, kendi kabuğunun içinde kendini bu kadar sıkıştırdığın için kendi kendini bıçaklıyorsun. Ve kendi kendini bıçakladığın için senden herkes uzaklaşıyormuş gibi hissediyorsun. Oysa ki uzaklaşan kimse yok. E, sadece iletişiminle alakalı, değerinle alakalı ve yargılarınla alakalı olan sorunlarından dolayı bunları yaşıyorsun. Ve inan ki hepsi e, sen değiştiğinde her şey değişecek. Kendini değersiz hissediyorsun, kıskanılmadığını düşünüyorsun belki. Ee, bir şekilde kendini kötü hissettiğin bir dönem bu ama hepsi geçecek, inan. Hayır koşullar bu şu anda uygun değil, bekle. Evet, değişim için beklemen gerekildiği söylendi. Ee, seni bir şekilde yönlendireceği düşünülüyor hayatın. Evet, hayatı yaşamındaki bu döngü, buradaki dönüşüm yani. Bu dönüşümü e, seni rahatlatacağı, bir sonraki adımında seni yönlendireceği ortaya çıktı. Ve bu dönüşüm sonucunda evet yeniden bolluğu kucaklayacağın ve kalbindeki kişiyle hatta bir evlilik olabileceğini söyledi. Ne güzel, her iki tarafta da evlilik çıktı.
E, hatta bununla ilgili yedi rakamına biraz dikkat etmenizi istiyorum. yedinci ay olabilir arkadaşlar. E, on dördünde bir barışma ve kavuşma verdi. Buna da dikkat edin lütfen. Yalnız güvenilir bir rehbere ihtiyacınız var. Lütfen kap-, kabuğunuza, e, saklanmayın. İnsanlarla konuşun. E, fakat, e, belki hani hiç tanımadığınız, bilmediğiniz bir insanla konuşun ama yeter ki konuşun, danışın. E, hatta, e, bu bir doktor bile olabilir. Yeter ki siz konuşun ve anlatın. Çünkü dualarınıza cevap bir takım rehberler var. Yani, e, ya da çok güvendiğiniz bir büyüğünüzle paylaşın ya da iş arkadaşınızla paylaşın ama paylaşın. Evet, her gün size bir armağan gibi sunulan her şeyi kabul edin. Gece olduğunda zihnen hepsini geri verin. Böylece özgürleşin. Yani t-, geçmişe takılı kalmayın ve siz hiç kimse sizden asla hiçbir şey alamaz. Çünkü zaten hiçbir şey sizin değildir. Yani bu dünyada, e, çektikleriniz aslında sadece sınavlarınızdı. Bu sınavı verdiğinize göre artık kabuklarınızı kırabilirsiniz, kapılarınızı açabilirsiniz, kapılarınızı kapatmayın. E, her gün tekrar tekrar doğan güneşi kucaklayın lütfen dedi. Evet ve bu şekilde devam ederken açılımımıza şöyle de bir şey söylemek istiyorum. Evet, bakalım şuraya yazmıştım onu ben, neredeymiş? Bir başkasının titreşimini düzeltmeye çalışmadan önce bu süreçte kendinizinkini öldürmediğinizden emin olun. Önce kendi enerjinizi koruyun. Yani başkasına yardım ederken, e, lütfen, e, bu sözlerimi dinleyin. Başkasına yardım ederken kendi enerjinizi korumanız çok önemli. E, empati yap, yapıp, yapıp, e, enerjinizi bir şekilde kötüye kullanıyor olabilirsiniz. E, lütfen, e, buna dikkat edin. İçe, yani olayı tabii ki dinleyeceksiniz. Arkadaşınız, dostunuz, sevgiliniz, sizden beklenilen bu. E, bir şekilde yardıma ihtiyaç olunduğu için karşı, karşısında durup bunları dinleyeceksiniz. Ama bunu dinlerken, e, lütfen özümseyerek olayları gözünüzün önünde canlandırmayın. Bu enerjinizi etkiler. Bunu da bir artı parantez olarak bırakmadan gitmek istemedim. Söylemeden gitmek istemedim açıkçası. Evet, gününüz güzelliklerle dolsun ama her gününüz güzelliklerle dolsun. Sevgiler diliyorum. Buradan sevgili danışanlarıma da selamlar diliyorum. Evet, öpüyorum herkesi kocaman. Hoşça kalın.